Evet arkadaşlar, Salyangoz Hüsnü kanalından herkese merhaba. Mutlu, enerjik bir hafta sonundan selamlar. Bugün Hüsnü'nün uzun videosu geldi. Ne yapacağız? Hüsnü'nün bakımını yapacağız ve temizliğiyle uğraşacağız. Haydi geç olmadan başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak hasta olduğum için e, burnum akıyor, öksürüyorum, eldiven takmam gerek. Annem anca öyle izin verdi. Hadi geç olmadan başlayalım. İlk olarak hasta olduğum için azıcık Hüsnü ile ilgilenemedim ama bu bahane değil. Hemen başlayalım. Eldiven takıyorum, o yüzden e, kürdana ihtiyaç duymadım bu bölümde. Evet. Bu da bayağı bir kötü olmuş. Neyse, domatesleri yeni vermiştik. Onun da çoğunu yemiş. Evet, koca paşamız yemiş yemiş. Kocaman olmuş. Uuu, senin toprağın bayağı kötü olmuş Hüsnü. Ben seninle ilgilenememişim. Evet. Gördüğünüz gibi Hüsnü arkadaşımızın burada Şimşek McQueen'in arabası var. Karizmatik. Bunu kenara alıyoruz. Yıkayacağız. Burada da arkadaşı var. Buna da at koymadık. Ee, bunun adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Yorumlardan ortak vereceğiz bunun ismini. Evet, bunu da kenara alıyorum. Ee, sonra burada Hüsnü arkadaşımızın doğal taşı var. Doğal taş. Evet. Onu da kenara koyuyorum. Şimdi şuradaki domatesi de alayım. Arkadaşlar bu arada ne tür içerikler yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Güzel olur. Evet, klasik Hüsnü'müzün su kabı. Bunu dökelim. Çok pislendi. Yenisini koyacağım. Buna gerek yok. Bunu atalım. Evet, şimdi Hüsnü arkadaşımızı e, kenara alıyoruz. Şöyle. Gel bakayım Hüsnücüğüm. Ve Hüsnü'nün yeni evi gelsin. Yeni evi gene aynı boyutta. En büyük kap buydu, plastik kap. Evet, böyle açık güzel. Hemen dağıtayım toprağını. Toprağını temiz döktük. Üstüne deliklerini de açtık. Havya makinesiyle. Evet. Güzelce toprağını sert yapalım ki rahatça yürüyebilsin.
Evet, Hüsnü arkadaşımıza göre bir toprak tam da. Onun sevdiği cinsten. Sert. Sert ve kaliteli. Evet, iyice dağıttıktan sonra e, şimdiki aşamada ne yapalım? İlk olarak su kabını koyalım. Bu sefer böyle beyaz bir kap kullanacağım. Bu su kabını nereye koyalım? Şöyle köşeye koyalım. Şöyle köşede durmayı çok seviyor, o yüzden su da çok içiyor. Evet. Şimdi bunun içine su dökelim. Güzelce şöyle temiz su dökelim. Tamamdır. Bunu da yaptık. Şimdiki aşamada ne var? Ee, ilk olarak Hüsnü arkadaşımızın e, arabasını ben bir yıkayıp geleyim hemen. Gördüğünüz gibi pislenmiş Hüsnü arkadaşımız buna bir şeyler yapmış. Üstünde gezdiği için toprak olmuş. Bir de şu adı olmayan arkadaşımızı da sonraki bölümde adı olacak. Onu da yıkayayım. Bir de taşını yıkayayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım hepsini. Bu arada sabun veya deterjan kullanmayın. Arkadaşınıza bir şey olmasın. Üzülürsünüz. Ben de çok üzülürüm sizin adınıza. Evet, ilk olarak Şimşek McQueen arabasını şöyle bir kenara koymak istiyorum. Şimşek McQueen. Severim. E, şimdi sırada bu arkadaşımız var. Atsız arkadaşımız. Onu da şöyle kenara iyice oturtayım. Tamam, bu da oturdu. Şimdi taşını koyalım. Taşını da nereye koyalım? Ortada gezmesi için bir alan olsun. O yüzden böyle çok bitişik yerlere koymayacağım. Onu da diğer uca koyayım. Her uçta bir şey olsun. Evet. E, şimdiki aşamamızda e, Hüsnü arkadaşımızın yemeğini koyabiliriz. Hüsnü arkadaşımızın yemeğinde güzel tazecik marul var. Evet, bunu farklı yerlere koyuyorum. Evet. Taşı kapandı, bir şey olmaz. Hüsnü arkadaşımız yer açar.
Evet, şöyle her yere koyuyorum. Bayağı da bol marulumuz var. Mış. Oo, fazla oldu. Daha çok var. Neyse, şöyle ortaya bodozlama atmayayım. Şöyle su kabını da kapamasın. Ya hadi ama gel. Tamam, bu da oldu. Şunu da şöyle kenara koyayım. Evet arkadaşlar, daha kocaman marulumuz var. Ama bu sığmayacağı için onu koymayacağım. Su kabını koyduk. Şimdiki aşamada e, ilk olarak e, şöyle yapalım. Kalamar kemiğini doğrayalım. Tozundan koyalım. Arkadaşlar bu arada bu kalamar kemiğini Pet Shop'ta bulabilirsiniz. Ben otuz liraya almıştım. Gayet ucuz. Gelirse tabi. Şöyle dökeyim. Eldiven kullandığım için birazcık zor oluyor. Ama bir şey olmaz. Şimdi bunu dondurma doğrama aletiyle hemen doğrayayım. Tozunu her yere güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı bir dökülüyor. Bu arada arkadaşlar yakında bir tane çekiliş olacak. Yorumlara katılmak istiyorum yazabilirsiniz. Öylelikle minik bir hediye göndereceğim. Takip eden bir kişiye ve yoruma ben yazan kişiye. Hadi bakalım. Tamam, bunu da yaptık. Güzelce bayağı bir bolca koyduk. Şimdi e, en önemli yer Hüsnü arkadaşımızı koyalım. Sonra da sulayalım. Evet, alalım şöyle. Gel bakayım. Lip. Gördüğünüz üzere geldi. Çok tatlış. Evet, bir saniye tam göstereceğim ha. Oldu gibi. Tamam. Şimdi Hüsnü arkadaşımıza da koyalım. Ve ona yağmur yapalım. Yağmur geldi Hüsnücük. Bak yağmur yağıyor. Seviyorsun sen yağmuru. Bakın nasıl da mutlu oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Hüsnü kaçar.